Şey dedi ya İbrahim Ethem rahmetullahi aleyhe. Diyor yatıyor yatağında, başladı tüy, kuş tüyü yatağı var. İpek ibrişimlerden. Ya Rabbi cehennemden beni muhafaza eyle dedi. Ya Rabbi beni cennetine idhal eyle, cennetini bana tahsis eyle. Beni de cennetliklerden eyle. Bir baktı kiremitlerden ses geliyor. Hemen muhafızlar derken bir tane adam buldular. Allah'ın bir dostu. Baktılar haline, hırsız hali yok. Yani hırsız olsa belli olur. Silahı yok, kastedecek can yani. Suikastçı olsa silahı olur. Hiçbir şey yok üstünde. Ya sen ne arıyorsun dedi sarayın damında. Yani hiç kimseye görünmeden çıkmış. Ya diyor devem kayboldu diyor, devemi arıyorum. İbrahim Ethem dedi ki yahu dedi, damda devenin işi ne? Deve damda aranır mı? Dedi ki sen kuş tüyü yatağında cenneti arıyorsun ya. Evet. İşte çabasız duanın insana yararı yoktur. Tamam mı? İyi olacağım inşallah. İyi olayım ya Rabbi. Ben iyilerden olayım. İyi olmaya çalışacaksın, çaba göstereceksin.